Arkadaşlar bugün Danilovgrad'dayız. Danilovgrad, Podgorica'dan sonra Manastır'a doğru giderken geçtiğimiz bir minik kasaba. Danilovgrad'da sınırımız 30. Kasabanın içinden geçiyoruz. Çok güzel böyle bahçeli evler var burada. Taş evler görüyorum genellikle. Bakalım şehir içinde neler göreceğiz, kasaba içinde neler göreceğiz. Milletin geniş geniş büyük bahçeleri var Danilovgrad'da. Aracımızla kasabanın içinden giderken güzel bir yol videosu almaya çalışıyorum. Montenegro'dayız arkadaşlar. Bugün 2 Ekim Perşembe 2025 yılındayız. 2025 yılındaki Montenegro'nun dokusunu, şehir dokusunu size göstermek istiyorum bu yıllarda. Orada 5000 metrekare bahçe satılık ilan varmış. Aslında Podgorica'ya da çok yakın bir yer. 5 dönüm buradan yer alacaksın. Of, şahane olur. Ucuzdur burada yerler. Yani başkente çok yakın bir kasaba burası. Ve insanlar huzur içinde yaşıyor anladığım kadarıyla ya. Dağların arasında temiz havalı bir bölge. Hep taş evler var. Bahçeleri çok güzel. Yavaş yavaş kasabanın içinden geçeceğiz.
Sola dönün.
İleride bir map'im şeye gösteriyor. Trafik sıkışıklığı gösteriyor ama bakalım gerçekten sıkışıyor mu? Bacalarından dumanlar çıkmaya başlamış. Burada kömür yakılmıyor arkadaşlar bu ülkede. Genel olarak odun yakılıyor. Şimdi sola döneceğiz de yolda biraz şey var. Trafik var. Sola rahat dönebilecek miyiz? Şu arabadan sonra döner miyiz? Döneriz. Evet, dönebiliyoruz. Mini bir manav gördük kenarda.
600 metre sonra sağa dönün.
Burada okul yaya geçidi varmış. Burada 30'la geçmemiz gerekiyor. Çok hızlanmayacağız. 30'a fixledik arabamızı. 30 kilometre hızla şehir içinde yavaş yavaş tın tın gideceğiz. Çünkü bir sürü yaya geçidi ve okul geçidi tabelasını böyle arka arkaya görüyorum. Burası alışveriş merkezi herhalde. Bu kasabanın alışveriş merkezi hemen girişine koymuşlar. Yanında bir şehir parkı gibi bir şey hissediyorum. Bak kız nasıl koşu koşu geçti yaya geçti. Ha, burada okul var. Burası okulmuş bak. Sol tarafımızda okul var. Devam ediyoruz arkadaşlar şehrin içine dolaşmaya.
Şehrin içinden yavaş yavaş tın tın geçeceğiz ve size bu kasabadaki yapılaşmayı, kültürel farklılıkları falan göstereceğim derken devasa bir kasisin içinden geçiyorum. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar bu kasis? Gelişmemiş toplumlarda böyle yollara kasisler koyarlar. Çünkü hödükler böyle hızlı geçer buralardan. Onların hızlı geçmesini engellemek için kasisler koyulur. İleride bir tane daha var. Gelişmemiş ülkelerde bunu görebilirsiniz. Yani insanları başka türlü hız yapmaktan caydıramadıkları zaman böyle büyük büyük kasisler koyarlar.
Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Burada da onu gördük. Yani buranın kültüründe onu gördük. Şimdi buradan bir sağ yapacağız. Burası Montenegro biliyorsunuz. Karadağ yakın zamanda Avrupa Birliği'ne girecek. Ama birçok şey daha oturmamış. Ben şeyi fark ettim, yani Makedonya'da yaşadığım için Makedonya'nın Avrupa Birliği'ne daha çok uyum sağlayacağını düşünüyorum.
Sağa dönün.
Burada sağ çeker misin kameramı? Bak orada heykel işçiliği yapıyordu adam orada. Çekmeye devam et. Ben dönerken adamı da göreceksin. Orada heykel yapıyor. Adamı görüyor musun orada? Kesiyor şu anda mermeri. Sol tarafta da bir özgürlük heykeli gibi bir şey var. Onu da çek. Sol tarafı da çek. Bak orada da bir özgürlük heykeli gibi bir şey var. Ve yolumuza gidelim. Şimdi köprüden geçeceğiz.
600 metre sonra çatalın sağından devam edin.
Burası heykel atölyesi gibi bir şey herhalde. Yoshi Hori yazıyor kapısında. Şimdi köprüden geçiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir taş köprü. Altından nehir akıyor mu acaba?
Evet.
Nehir çeker misin? Kadrajına giriyor mu?
Giriyor.
Ben göremiyorum mesela şu anda nasıl bir nehir olduğunu. Artık videodan izleyeceğim. Önüme yoluma bakıyorum ben. Orada 30'a düşmemiz gerekiyormuş.
Başkent daha düz.
Evet, bu Montenegro'nun başkenti bir düzlüğe kurulmuş. Podgorica. Ve burada bir kasis daha. Evet, yavaşlayalım. Başkent dışındaki yerler genelde daha böyle şeylik, tepelik yerlerde. Adam odunları yığmış oraya. Kışın yakacak herhalde.
Çatalın sağından devam edin.
Şimdi çatalın sağına geçeceğiz arkadaşlar. Şu anda şeye doğru gidiyoruz biz. Manastır'a doğru gidiyoruz. Burada bir tane daha var. Yani oynatma listemizde gezi oynatma listesi var benim kanalımda. Orada bir sonraki videoda Manastır'ı çekeceğim. Ya da şöyle de olabilir. Manastır'a giden yolu da dağların arasından bir çekebiliriz. Virajlı bir yer var, orayı çekmek istiyorum. Onun dışında Bir sonraki, yani bundan iki video sonrakinde belki Manastır videosu olacak. Ama geçerken bu kasabayı da çektik. Çok güzel bir kasaba kaydı aldık. Yol videosu kaydı aldık ki kasaba hala bitmedi. Geniş geniş yayılmışlar. Bahçeli evler genel olarak. Burada bahçeli ev almak uygundur. Bence uygun fiyata burada bahçeli ev alınabilir. Bu kasabada yaşanılabilir bence. Şeyi fark ettiniz mi arkadaşlar? Direklerde hala telefon kabloları direklerde. İnternet kablolarını hala direklerden çekiyorlar. Yer altına almamışlar. O teknolojiye gelmemişler. Türkiye'de mesela bunu yıllar önce Türk Telekom halletti. Ama burada hala dışarıdan direklerden veriliyor telefon hatları. O konuda daha gelişememişler. Ama şey konusunda gelişmişler yani. Her yerde böyle bahçeli evler, geniş bahçeli evler konusunda bayağı gelişmişler. Bu sevindirici bir şey. Yani yaşamak için ideal yer. Adam bahçesinde serasını da kurar. Tavuğuna da bakar. Tamam mı? Hani güzel bir şekilde yaşayabilir burada. Burada seralar var zaten. Yanında sağda seraları gördük. Solda bir çocuk parkı gördüm. 30 kilometre hızla gidiyorum ben şu anda. Arkamda da konvoy oluştu. Orada bir kasis daha var. Evet, kasisler çok fazla. Kasabanın içinden tren yolu geçiyor. Solda bir tren yolu gördüm. Evet. Ha, biz de biraz sonra tren yolunun üstünden geçeceğiz arkadaşlar. Map'e baktığım zaman, arabanın navigasyonuna baktığım zaman tren yolunun üzerinden geçeceğimizi ben de görüyorum. Ben şu hızımı bir 30'a sabitleyeyim. Otomatik pilotu alayım arabayı. Otomatik pilotta gitsin biraz. Ben de sağa sola rahatça bakınabileyim. Şimdi bir kasis daha var. Bir kasisten daha geçeceğiz. Abi kasis çok. Bir sürü kasis var. Ben burada yaşamam ya. Ben bu kadar kasis olan bir yerde yaşamak istemiyorum. Abi ben zaten yavaş gidiyorum. Tamam mı? Ama arabamla böyle habire habire tümseklerden geçmek istemiyorum yani. O yüzden burayı eliyorum abi. Yaşanabilecek yerler listesinden burayı eledim. Çünkü ben abi Makedonya'da yaşıyorum şu anda. Üsküp'te. Başkentinde Karpoş Belediyesi'nde yaşıyorum. Karpoş'ta yaşıyorum. Ve ne kasis ne bir şey. Dümdüz her yer. Bütün yollar dümdüz. Hiç böyle sorunlar yaşamıyoruz. Derken hop çukur var. Çukurda biraz duracağız. Ve tren yolundan geçiyoruz arkadaşlar. İyi, tren yolunda yükseltme yapmışlar. Arabanın tekerlekleri zarar görmeyecek. Bunu var düşünmüşler. Bu güzel bir şey. Birazdan da kasaba bitecek arkadaşlar. Sekuliçi. Sekuliçi tabelası var. Artık burası şey mi? Bir sonraki kasabanın sınırlarına mı girdi bilmiyorum ama çekmeye devam ediyoruz arkadaşlar şu anda. 40 verdi burada. Hız sınırı olarak. Biz de hızımızı 40'a çıkartalım çünkü arkamızda bir konvoy var.
Son kasis Allah'ım, hızlandıydım, kasise girdik. Evet, Montenegro'daki bir kasabayı daha size çektim. Şu sağdaki evin bahçesi de hoşuma gitti yalnız ha. Harbi güzel bir bahçesi var.
300 metre sonra sola dönün.
<clears throat> Daha çıkamadık kasabadan ha. Bak bak bak, bahçeleri çok güzel abi. Çimleri biçmişler. Adamlar yaşıyor ya. Adamlar gerçekten yaşıyor. Ve yağmur başladı. Yağmur çeşittirmeye başladı. 2 Ekim 2025'teyiz arkadaşlar.
Sola dönün.
Size 2 Ekim 2025'te Montenegro'daki, Karadağ'daki bir kasabanın kültürel yapısını, binalarının yapısını gösterdiğim için çok mutluyum. Yani YouTube'da böyle bir video olduğunu zannetmiyorum. Bu tarz yol videoları koyanları görmedim daha önce. Yani biz çekiyoruz işte. Belki izlenir, belki izlenmez, belki beğenirsiniz, belki anasını satayım ne konuşuyor bu manyak dersiniz. Şimdi arkadaşlar kasabadan çıkıyoruz. Birazdan videoyu bitireceğim. Kasabada şöyle bir düzlüğe alınıyor çünkü size de bir selam çakmak istiyorum. Arabamı şöyle düz yolda otomatik pilotu alabileceğim bir yerde. Şurada alabiliriz. Tamam. O da arabam otomatik pilota geçmedi daha, henüz geçmedi. Geçemiyor. Bu yolu tanıyamadım. Neyse arkadaşlar, ben mecburen direksiyon tutacağım. Ha, geçtim. Ah, sizi çok seviyorum. Ah. Mis kokulu öpücükler yolladım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki gezi videomuzda sizinle beraber olacağım. Ciao.